Günaydın dostlarım. Günaydın diyorum çünkü benim için günaydın yine. Aşırı güzel güneşli bir hava var. Hatta güneşten <laughs> gözlerimi açamıyorum birazcık. Şimdi elimi yüzümü yıkadım, kahvemi yaptım. Balkonda oturuyorum birazcık. Bugün sizlere ne yapacağımızı daha doğrusu <laughs> beraber, yani bu videonun konusunun ne olacağını söylemek istedim böyle balkonda otururken. Bugün bütün gün beraber olacağız gibi bir video olacak <laughs> yani. Yine her zamanki gibi evde olduğumuz için yani ev vlogu olacak aslında bu video yine. Bugün işte birazcık yine mutfaktayım. <laughs> Mutfakta olacağım yani her zamanki gibi. Birkaç bir şey yapmak, denemek istiyorum yani. Hatta yapabilirsem ekmek yapmayı da deneyeceğim. Maske yapacağım bugün, bol bol yüzüme maske denemek istiyorum. Yani denemek istiyorum derken uzun zamandır maske yapmıyorum. Birazcık bakım yapmam lazım yani yüzüme. Birazcık kurudu gibi geliyor cildim. Onun dışında işte yoga yapacağım. Mutfakta öyle geçireceğiz yani <laughs> beraber. Hani hem de vlog çekmiş olurum diye düşündüm. Öyle. Şimdi ben birazcık kahvemi içeyim. Bu arada mutfakta yapacağım tariflere <laughs> bakmak istiyorum yani. Onları birazcık kafamda oturtayım. Çünkü tariflere bakmadan yapamıyorum. Yani yapıyorum da hani böyle pasta, börek, hamur işi tarzı şeyler olduğu zaman birazcık bakmak gerekiyor galiba tariflere. Ben şimdi yoga yapacağım. Başlamadan önce bir iki tane ceviz yiyorum ki böyle bayılmayayım yoga yaparken. Ondan sonrasında kahvaltı aşamasına geçeceğim zaten. Öyle.
Oh. Evet, ay kollarım falan titriyor hala. Şimdi yeni bitirdim yogayı. Bir 5 dakika soluklanayım, kendime geleyim. Ondan sonra da kahvaltı aşamasına geçeriz. Evet, şimdi şöyle şeyler oldu. İşte yogamı yaptım, kahvaltı hazırlayacaktım ama kahvaltı için planlarım vardı. Çilek vardı işte dolapta. Bir arkadaşım bir şey tarif denemişti de, yani kendisi yapmış, onu görmüştüm. Ben de yapar mıyım acaba diye. O da yap, çok basit hani, hem de sağlıklı falan demişti. Yani şekersiz çileklerden reçel yapacaktım. Yine şekersiz pankek yapacaktım. Ama çileklerim bozulmuş. <laughs> Yani pazartesi günüydü galiba. Evet, pazartesi alışveriş yapmıştık. Pazartesi almıştım. Ay ne kadar çok pazartesi dedim. Ama bozulmuşlar. Dolayısıyla o planım iptal oldu. Yani vazgeçtim pankek yapmaktan ve çileklerden reçel yapmaktan. O biraz beni üzdü. Neyse sonra bir de işte ekmek yaparım diye düşünüyordum. Ekmek için de tarife baktım. Ama tarifte de hani ön bir hazırlık yapmak gerekiyormuş ve onu 12 saat bekletiyorsunuz. Ondan sonra yani ertesi güne kalıyor aslında şey. Dolayısıyla o da iptal olmuş oldu. Şu anda hani mutfak için bugünkü planlarım iptal oldu. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi kahvaltı için bir şeyler hazırlayacağım kendime. Artık hani hızlıca öyle bir şeyler uydurup yerim diye düşünüyorum. Başka akşam için de yani birkaç gündür de canım kısır çekiyordu. Hani belki dedim beraber kısır yaparız falan.
Öyle. Şimdilik planlarım bu yönde <laughs> değişikliğe gitti. Olsun yine de kısır da bence sağlıklı. Öyle sağlıksız bir şey değil. Sağlıksız mı ya? Şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Yani hızlıca kendime bir şeyler hazırlayayım diye. Bu şöyle lavaş ekmekler oluyor ya, tam buğdaylı olanlardan. Onlardan vardı evde. Hani şöyle bir yumurta kırayım, arasına peynir, domates falan koyayım. Onu yiyeyim diye düşünüyorum şu anda. Şöyle. Şurada peynirlerim var. Bir tane yumurta kıracağım kendime. Ben şunu ayarlayamamışım mı ki acaba? Şöyle yapayım. Bir saniye. Ha, tamam. Şimdi şöyle tabanına birazcık krem peynir süreceğim. Zaten spor yaptım falan, çok acıktım bir anda. Daha fazla onların olmasını da bekleyemeyecektim yani. İyi oldu. Kendime atayım. Evet, kahvaltım hazır. Ben hızlıca şimdi yiyeyim. Şöyle göstereyim, biraz da tost makinesinde böyle şey yaptım. Bastırdım tost gibi. İçinde domates, salatalık, peynir ve yumurta var. Öyle. Da çayım. Attın mı? Vallahi de. Çok sinirlerim bozuk ya o adama yani. <laughs> Ya bana böyle püf noktaları söylemen lazım ki. Yani benim şimdi aklım ona ermiyor. Öğlen öğlen. <laughs> Tamam, bu kısımları ben asla hatırlamam. Dolayısıyla bir daha sor. <laughs> Arayacağım tabii canım ya, 10 kere falan daha ararım. Şimdi kargolarımı almaya gitmeye karar verdim. Eldivenlerimi takacağım. Markete gittiğimiz ayakkabılarımız zaten kapının önünde duruyordu hep. Bu da uçmuş. Hadi bakalım.
Ay, sitenin içinde yürümek bile garip geliyor gerçekten. Şimdi buraya koyuyorlar bizim kargoları. Acaba hangisi benim? Evet, kargoları aldım. Buyurun. Evet, şimdi maske bakım bölümüne geçiyorum hızlıca. Kargoları alıp kapıda şey yaparken kamera kapanmış galiba. Orası ne olacak bilmiyorum. Artık edit yaparken göreceğiz. Şimdi maskelerimi falan buraya getirdim. Saçlarıma da şey yapmak istiyorum. Çünkü bundan sonrasında ben bunu yapmadan önce mi duşa girmeliydim acaba? Maske sonra yapılmaz mı? Aydan. Bakalım. Sonra olsun. Bence bir şey olmaz. Bir Garnier'in şöyle bir maskesi var. Kil maskesi diyor. Zaten bunu 3 dakika bekletiyormuşsunuz. Bunu yapacağım önce. Sonra da Nivea'nın şöyle Urban Skin Detox dediği bir kağıt maskesi var. Bu da 10 dakika diyor. Sonra onu yapacağım. Bu Neutrogena'nın yeni çıkan el maskelerinden. Ellerim mahvolduğu için bundan yapacağım. Bir de şu yine Garnier'in gözaltı torbalarına karşı kağıt göz maskesi. Bundan var. Bunu da yapacağım. Yani bunlardan önce aslında saç diplerimi şunları sürüyorum haftada bir kez falan. Yani evet, haftada bir kez. Aslında 2 ya da 3 kez yapın diyor ama çok fazla böyle yağlı yağlı olduğu için çok tercih etmiyorum. Çünkü benim saçlarım zaten yağlı. Çok fazla. Bunu yapacağım saç diplerime. Bu arada bayağı işe yaradığını düşünüyorum bunun. Bayağı uzadı yani saçlarım. Çünkü benim saçlarım normalde çok yavaş uzar. Bir de Hindistan cevizi yağım var. Saçlarımın uçlarına doğru da bunu süreceğim. Saçlarıma şunları sürüp bekleme aşamasına geçmek istiyorum. Çünkü ne kadar çok beklerlerse o kadar iyi aslında. Evet, şöyle bir kıskaçlı toka getirdim saçımı toplamak için. Önce şunu kafamdan geçireyim. Çünkü bunu saç bandı olarak kullanacağım. Bir de şunu şöyle alıyorum. Bu zaten hemen eriyor elinize aldığınızda. Ve şöyle saç diplerimi masaj yaparak yediriyorum.
Sonra da Hindistan cevizi yağımı alıyorum. Ya ben bunu buzdolabında tutuyordum ve bayağı bir sertleşmişti. Normalde buzdolabında tutmamak gerekiyor. Buzdolabında tutanlar da var galiba ama ya çok erimişti benimki ve buzdolabına koydum. Gerçi zaten hemen yine bu da elinize aldığınızda eriyor. Şöyle yapacağım. Au. Bunu da böyle saçlarıma giriyorum. Saçlarımı. Evet, saçlar yapıştı. Sonra şu maske bandımı çekiyor. <laughs> Ay çok komik oldu bu ne? <laughs> Ay ben bunu takmayacağım galiba şu anda. <laughs> Çıkartıyorum ben bunu. Böyle olayım daha iyi. Çok komik oldu. Saçlarım açık olunca o kadar komik olmuyor ama şu anda komik oldu. Tamam, böyle yapacağım maskeyi. Ay çok kötü görünüyorum. Neyse. Şimdi bunu açıyorum. Açamıyorum. Çünkü ellerim çok yağlı. Benim şöyle bir tane fırçam var. Sadece maske için kullanıyorum bu fırçaları. Bu fırçayı. Başka yok. Bir tane var. Evet. Şöyle içinde zaten. Ayna getirse miydim? Yok. Buradan bakarak sürebilirim bence. Yok yok, bence ayna getir. Evet, aynamı getirdim. Ben şöyle aynaya bakarak sürmek istiyorum. Çünkü zaten 3 dakika bekleyecekmişim. Ona da süreceğim diye kaçırmak istemiyorum. Bu kil maskelerin genelde normal diğer maskelere göre daha az hep bekletin diyorlar yani. Ay çok güzel rengi. Bayıldım. <laughs> Maskeleri çok seviyorum. Gerçekten maske yapmayı da çok seviyorum.
Hemen 3 dakika bekliyorum. Sonra da yıkayıp geliyorum. Ay, evet, yüzümü yıkadım, geldim. Yani gözle görülür müthiş bir değişiklik var mı bilmiyorum. Yok ama dokununca böyle bayağı yumuşak şey oldu yüzüm. Çok hoşuma gitti. Ve hani güzel, ben bayağı beğendim. Arada kil maskesi yapmak lazım gerçekten. Şimdi acaba bunu ne kadar, 10 dakika diyor. Bu da 10 dakika. Tamam. Ha, süper. Önce yüzüme bunu şey yapayım. Sonra ellerime bunu yaparım. İkisi aynı anda olmuş olur. Bunu şu anda yapmayacağım galiba. Yani şu an çok ihtiyacım yok gibi. Yani bunu ben daha çok dışarı çıkmadan önce falan, hani makyajdan önce falan kullanıyorum. Güzel oluyor. Ama şu an zaten bunu yapacağım için gerek yok diye düşünüyorum. Şey gibi <laughs> oldum. Cellat gibi oldum. Şimdi maskelerimi çıkardım ben. Elimdekini de çıkardım. Yüzümdekini de. Şimdi saçlarım da bayağı beklediği için artık duşa girmem gerekiyor. Duştan sonra görüşürüz. Duştan çıktım. Şimdi normalde saçlarımı kurutmuyorum ama hani video çekiyorum diye birazcık kuruttum. Çünkü saçlarım benim çok dalgalı ve kurutunca çok kabarıyor. Kısır yapmaya karar verdim dediğim gibi. Yani akşam için gibi yaparım diye düşünüyordum ama acıktım. <laughs> Acıktım bugün. Biraz yoruldum. Şimdi malzemeleri çıkardım ama önce bunu ıslatmam gerekiyor sıcak suyla. O yüzden şöyle bir su bardağı ölçüyorum. Yani bu çok bile ama daha azı da ne kadar nasıl olur tam bilemiyorum açıkçası. Yani benim için çok, tek başıma yiyeceğim için çok fazla olacak. Çünkü şişiyor onlar. Şöyle bir kaba döküyorum. Yine aynı bardakla kaynamış su ölçüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam birebir ölçüydü. Hatta ben fazla bile koymuş olabilirim şu anda. Bunu üstünü kapatıyoruz ve şişmesini bekliyoruz. Şimdi bu esnada salçalı soğanlı harcını yapacağız.
Soğanlar pişerken ben de şey söyleyeyim. Şöyle 3 tane salatalığım var. Bir tane böyle domatesim var. Bir de sabah kahvaltıdan kalan bu yarım domates var. Bunları şimdi yıkayıp soyacağım. Bir de maydanoz, bu kadar. Ben bu kadar koyuyorum normalde. Hafıza kartı doldu. Bu arada ben onu aktarırken bütün domates salatalıklarımı doğradım. Maydanozumu doğradım. Bu arada bulgur da şişti. Hani soğanlı harç da hazır hale geldi. Onu böyle içine koyuyoruz. Sonra da bütün malzemeleri karıştıracağız. Aslında temelinde bu var. Tadına bakalım. Evet, son hali bu şekilde oldu. Ben şimdi kendime koydum, birazcık yiyeceğim. Şöyle bir tadına baktım ama tekrardan çok güzel ya. Neyse, ben bunu şimdi yediğim için saatte henüz kaç? 6'ya çeyrek var. Akşam tekrar acıkacağım nasıl olsa. Akşam da artık kalanını yerim, ne yapayım. Bugün bütün gün benimle olduğunuz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi.